Sık hastalanan çocuk konusunun dördüncü kısmıyla karşınızdayım. Daha öncesinden sağlıklı çocukların, alerjik çocukların, e, kronik hastalığa sahip çocukların sık hastalanabileceğinden bahsetmiştim. Bugün ise bağışıklık bozukluğu olan çocuklardan bahsetmek istiyorum. Bağışıklık bozukluğuna geçmeden önce bağışıklık sisteminin bizim vücudumuzda mikroplara karşı savaşan sistem olduğunu belirtmek istiyorum. Bu sistemin içerisinde hücreler ve antikorlar mevcut, hücrelerin ürettiği. Hem hücreler hem de antikorlar mikroplarla savaşta önemli bir yer tutmakta. Bu hücrelerde veya antikorlarda bir sorun meydana geldiğinde, bir eksiklik oluştuğunda ise biz buna immün yetmezlik dediğimiz bağışıklık bozukluğu adını veriyoruz. Ben bundan sonraki e, konuşmamda immün yetmezlik olarak bağışıklık bozukluğunu e, tanımlamış olacağım. E, buna göre siz de e, şaşırmamış olursunuz diye düşünüyorum. İmmün yetmezlikte e, biz immün yetmezliği iki sınıfa ayırıyoruz. Hücrelerde sıkıntı varsa biz buna hücresel immün yetmezlik, antikorlarda bir sıkıntı varsa da biz buna hümoral immün yetmezlik adını veriyoruz. Çocukta daha sık yüzde elli altmış oranında e, hümoral immün yetmezlik, antikor eksikliğine bağlı immün yetmezlik görebiliyoruz. E, veya kombine immün yetmezlik olabilir veya e, az bir kısımda hücresel immün yetmezlik olabilir. Çocukta ilk aylarda anneden geçen antikorlar, e, hamilelik döneminde bebeğe geçen antikorlar bebeği hastalıklardan koruduğu ve antikor seviyesi belirgin seviyede kaldığı için ilk altı ay boyunca biz hümoral immün yetmezlik veya antikora bağlı immün yetmezlik görmüyoruz. Daha çok altıncı aydan sonra altı dokuz ay arası görülmeye başlanıyor. Hücresel immün yetmezlik ise yeni doğan döneminden itibaren ortaya çıkabilir. Ee, özellikle ilk üç ayda hücresel immün yetmezlik daha ön planda ortaya çıkabiliyor. İmmün yetmezlikler kız çocuklarında erkek çocuklarına göre daha nadir görülüyor. Dörde bir oranında. Erkekler bu konuda daha şanssız ve on binde bir gibi bir rakam var görülme sıklığı açısından. Peki immün yetmezliği olan çocuklarda hangi bulgular ortaya çıkabiliyor? Bu çocuklar sık sık özellikle yılda ikiden fazla zatürre, yılda ikiden fazla sinüzit gelişebiliyor bu çocuklarda. Yılda dörtten fazla orta kulak iltihabı gelişebiliyor. Yine yılda ikiden fazla menenjit dediğimiz beyin zarı iltihabı, osteomiyelit dediğimiz kemik iltihabı ortaya çıkabiliyor. Yine yılda ikiden fazla sepsis dediğimiz ciddi enfeksiyon durumu tablosu ortaya çıkabiliyor. Bu çocuklar genel olarak e, damardan antibiyotik ihtiyacına daha fazla e, mecbur kalıyorlar ve çoğunlukla hastaneye yatış öyküleri bulunuyor. Ve e, bazen de böyle iki ay, iki ay tedavi verilmesine rağmen e, halen şikayetlerinde tam bir toparlama olmuyor ve hastalık süresi genel olarak bu çocuklarda uzuyor.
Ya da bu çocuklar e, yılda bir veya iki kere cilt apseleri, beklenmeyen cilt, ciltte apseler, e, iltihap toplanmaları olabiliyor veya karaciğer beyin apseleri ortaya çıkabiliyor. İmmün yetmezlikte yine aklımıza şey gelmeli, e, büyüme geriliği ön planda yine bu çocuklarda çoğunlukla. Tabii e, daha az sıklıkla yine büyüme normalde olabilir ama çoğunlukla büyüme, büyümede gerilik ortaya çıkabiliyor. E, İmmün yetmezlikli çocukların aile öyküleri çok önemli. Bu aile, ailesinde bu çocukların erken yaşta bebek ölümleri ve akraba evliliği gibi durumlar ortaya çıkabiliyor. Bir de bahsetmediğim özellikle bebeklerde görüyoruz pamukçuk. Geçmeyen, tedaviye rağmen dirençli pamukçuk durumlarında da yine immün yetmezlik akla gelmeli. Benim immün yetmezlik, bağışıklık bozukluğuyla alakalı şüpheli durumları bu şekilde size aktarmak istiyorum. E, tabii tedavi kısmı e, kandaki antikor seviyesi ve hücre, hücre seviyesine bakıyoruz e, ve bu durumda şüpheli durumlarda çocuk alerji immünoloji bölümü e, bu immün yetmezlik e, durumlarını takibi üstleniyor ve gereken tedaviler onlar devam ediyorlar. E, biz bu şekilde e, sık hastalanan çocuk konusunu bitirmiş oluyoruz. E, eminim kafanızda sık hastalanan çocukla alakalı bir şablon oluşmuştur. Her sık hastalanan çocuk, çocuğun altta yatan bir bağışıklık bozukluğu olmayabilir, altta yatan bir kronik hastalığı olmayabilir, altta yatan bir alerjik durumu olmayabilir. Çoğunlukla çocuk normal olabilir, sağlıklı olabilir, ona rağmen sık hastalanabilir. Yine de e, nadiren de olsa bu ciddi durumları akılda tutmak önem taşıyor. Çocuğunuzda büyüme geriliği varsa özellikle sık hastalanmayla alakalı iki hastalık grubu akla gelmeli. Bunlardan birincisi bağışıklık bozukluğu, diğeri de altta yatan bir kronik hastalığın olup olmadığı. Eğer çocuğunuzun büyümesi normalse, büyüme gelişmesi normalse sık hastalansa da daha az endişe edelim. Bu durumda da sağlam, sağlıklı bir çocuk olabilir veya alerjik bir çocuk olabilir. O yüzden büyümeyi çok önemseyelim. Büyüme geriliği olup olmadığını çok önemseyelim. Ee, sizleri kabaca sık hastalanan çocuk konusunda aydınlatmış olduğumu düşünüyorum. Başka konularda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.